Audio Jungle. Audio Jungle.
Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Bu videomuzda doların yıllara göre TL karşısındaki yükselişi, bunun sebebi ne olabilir? Dolardaki yükselişi nasıl durdurabiliriz? Dolar nereye gidiyor? Hep birlikte herkesin cevabını merak ettiği bu soruların cevabını yine hep birlikte bu videomuzda arayacağız. Evet sevgili dostlar, 2017'den 2021 yılı itibariyle dövizin yani doların yükselişini buradaki tablodan, grafikten görmekteyiz sevgili dostlar. 2017 yılı içerisinde yaklaşık 4 lira bandının hemen altında olan dolar 2018 yılı itibariyle 4 lira bandının üzerine çıkarak yaklaşık 6 liralara doğru bir yükseliş trendine girdiğini hep birlikte görüyoruz. 2009 yılı itibariyle ise sevgili dostlar 6 TL bandına doğru giderek yaklaşan ve 2019 yılının son çeyreğinde 6 TL'ye ulaşan bir dolar görmekteyiz. 2020 yılı itibariyle ise 6 lirayı temel olarak baz alan doların artık 7 lira sınırında aşarak 8 liraya doğru sınırları zorlamaya başladığını görmekteyiz sevgili dostlar. Bu yıl yaşadığımız 2021 yılı itibariyle ise artık 6 lira bandını çok rahatlıkla geçen ve 8 lira bandına doğru zorlamakta olan doların yıl ortası itibariyle 8 liralık bandı da aştığını ve artık 10 lira bandına doğru ilerlemekte olduğunu görmekteyiz. Şu an itibariyle 10 TL bandına ulaşmadı ama 9.60, 9.70, 9.75 bantlarında doların Türk lirasını zorladığını, sıkı bir markaj aldığını hep birlikte görmekteyiz. Ülkemiz maalesef özellikle son dönemlerde her geçen yıl dış yatırımcıyı artık kaybetmeye başlamış ve aynı zamanda üretim mekanizması gelişmek yerine gerilemeye başlamıştır maalesef. Bu durum bizi artık daha fazla dışa bağımlı hale getirmeye başlamıştır.
Ülkemiz uzun yıllar turizm cenneti olarak yaz aylarında milyonlarca turist çekmiştir. Bu nedenle ülkeye önemli miktarda döviz girmiş ve bu durum özellikle yaz aylarında dövizdeki dalgalanmanın nispeten durağan ve aşağı yönlü seyretmesini sağlamıştır. Ancak sevgili dostlar, son yıllarda özellikle pandemiden dolayı turist sayısında ve gelirinde önemli gerilemeler yaşanmış ve döviz rezervlerimiz azalmaya başlamıştır. Sonuç olarak da maalesef Türk lirası dolar karşısında güç kaybetmeye devam etmiştir. Peki doların yükselme sebepleri neler olabilir? Gelin şimdi hep birlikte bu soruya cevap aramaya çalışalım. Liranın değer kaybetmesinin sebebi para politikamızın özellikle enflasyona yol açması. Türkiye'de lira ucuzluyor. Biz buna doların pahalılaşması diyoruz. Para politikamız ise faizi enflasyon altında tutmaya çalışıyor. Dolayısıyla Türk lirası ile yaptığınız yatırımların getirisi enflasyon altında ezilme durumuyla karşı karşıya kalıyor. Bunun olduğu bir ortamda döviz kurunu tutabilmek pek de kolay olmuyor. Durumun Londra, New York'un yaptığı bir şeyle ilgisi yok. Çünkü Türkiye'de yabancı yatırımcı kalmadı. Şu anda olan esasında Türkiye'deki yerleşik insanların kendileri için doğru olduğunu düşündüklerinin sonucu. Türkiye'deki mevduatın yarıdan fazlası döviz cinsine dönmüş durumda. Bu kendileri bakımından yanlış bir şey değil. Şu anda gördüğümüz gibi döviz tutuyor olmak enflasyona karşı koruyor. Çünkü enflasyonla beraber kur da yükseliş sergiliyor. Peki neden şu anda oluyor? Bunun acıklı bir cevabı var. Çünkü aslında bu çok iyi anlaşılmış bir mekanizma ve artık olması gerekmiyor. Siz eğer bu şekilde enflasyona yol açacak para politikası izliyorsanız, yani Merkez Bankamızın yaptığı gibi ortalığa para saçıyorsanız ve hükümetimizin yaptığı gibi bankalara kredi verdirterek ortalıktaki Türk lirası miktarını artırıyorsanız paranız maalesef diğer paralar karşısında değer kaybedecektir. Peki dolar dünyada da yükseliyor mu? Şu anda tamamen Türkiye'ye has bir durum söz konusu. Dünya genelinde dolar aslında değer kaybediyor. Euro ya da başka birçok paraya karşı da dolar hafif hafif değer kaybetmekte. Halbuki Türkiye'de Euro'ya, Yen'e karşı da yine aynı şey oluyor. Dolara değil, esasında liraya bir şeyler oluyor. Türkiye'den kaynaklı bir şeyden bahsediyoruz. Dolardaki artış Türk ekonomisini nasıl etkiler? Kurun yukarı zıplamasının doğal olarak elbette enflasyonu arttırıcı bir etkisi var. Çünkü ithal olarak aldığımız her şeyin fiyatı mekanik olarak artıyor. Bunun içinde çok önemli olanlardan biri enerji fiyatları. Çünkü biz enerjisinin neredeyse büyük bir çoğunluğunu ithal eden bir ülkeyiz. Öyle ki petrolü, doğalgazı çok az üretebiliyor, çoğunu ithal ediyoruz. İşte bunlar üretimin her tarafında girdi olarak kullanılıyor. Enerji ve ulaşım fiyatlarının artması Türkiye'de enflasyonu da genel olarak yükseltiyor. Dolayısıyla kurun yükselmesinin bir etkisi de maalesef enflasyonun yükselmesi.
Bir diğer etkisi ise Türkiye'de özellikle son yıllarda uygulanan yanlış bir iktisat politikasının sonucu olan döviz cinsinden borçlanıp lira cinsinden gelir elde eden şirketler nezdinde gerçekleşecek. Ama etki farklı, tepki farklı olacak. Neden mi? Onlar döviz ile geçiş garantisi hakkı aldılar da ondan. Nitekim bu şirketler imzaladıkları anlaşmanın gereği olarak döviz ile geçiş ücreti garantisi aldılar. Ödemeyi yapanlar ise elbette TL kullanan vatandaşlar. Geri kalan farkı ise devlet bu şirketlere ödemekle yükümlü. Peki öyleyse döviz artışının bedelini kim ödeyecek? Elbette köprüleri, hastaneleri kullanan vatandaşlar ve devlet baba. Peki iyi tarafları var mı? Döviz artışının bir tane iyi tarafı var. O da dış ticaret açığını kapatıyor olması. Lira ucuzladığı için bunun yurt dışından ülkemizin ürettiği ürünlere karşı talebi artırıcı bir yönü var. Ama çok fazla değil maalesef. Şunu da hemen göreceğiz. Ülkemizin dış ticaret açığını hızla kapatıyor liranın değer kaybetmesi. Ama bu ihracatımızın artması kadar ithalatımızın da azalması nedeniyle de gerçekleşiyor. Paramızın değeri azaldığı için yurt dışından aldığımız şeyler bize artık daha pahalı geldiği için hemen alamamaya başlıyoruz. Fakat bunun bir olumsuz tarafı da ülkemizde üretim yapabilmek için birçok ürünü ve ara mamulü ham maddeyi yurt dışından ithal etmek zorunda olmamız. İşte bu nedenle ithal girdileri almakta da zorlanmaya başladığımız için yurt içinde üretim yapamaz olmak ve istenmeyen bir sonuç bu sefer de işsizliğin artması. Bunlar yıkıcı şeyler elbette. Yurt dışına ihracatımız maalesef paramızın değer kaybettiği kadar hızlı artmıyor. Çünkü şu gerçek de var. Bizim ihracatımızın hassas olduğu unsurlardan biri de döviz kurundan ziyade ihracat yaptığımız piyasaların, ki bu büyük ölçüde Batı Avrupa demek, onların büyüme hızı. Oralarda işler iyi gittiği zaman neredeyse hemen her dönem döviz kuruyla ihracatımızı artırabiliyoruz. Ama kötü gittiği zaman TL istediği kadar değer kaybetsin, yine de en büyük pazarımız Avrupa ülkelerine ihracat yapamıyoruz. Bu nedenle Avrupa'da da işlerin iyi gitmesi şart. Ancak maalesef onlarda da durum çok iç açıcı gözükmüyor. Peki doların düşmesi için neler yapılabilir? Türkiye'de bunun için acilen rasyonel ve işlevsel bir iktisat politikası geliştirilmeli. Maliye Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu ve diğer ilgili tüm kurum ve kuruluşlar el ele vererek koordinasyon içerisinde acilen nelerin yapılması gerektiğine karar verilmeli. Maliye ve Hazine belirlenen politikalara destek vermeden bu işi salt Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın çözmesi çok ama gerçekten çok zor. Hele ki bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde.
Ülkemizde hukuk sisteminin de sağlıklı ve etkin işlemesi çok ama çok önemli. Dışarıdan yatırımcı ve sermaye çekebilmeniz için hukuk sistemimizin objektif, doğru ve sağlıklı işlemesi şart. Diğer türlü ülkenin hukuk sistemine güvenmeyen ve yatırımını sağlıklı işletemeyeceğini düşünen hiçbir şirket ve yatırımcı bu ülkeye adım atmak bile istemeyecektir. Öyleyse dışarıdan ülkemize döviz ve yatırım çekmek şart. Öncelikle ülkemiz gibi sermaye altyapısı henüz yeni gelişmekte olan ülkelerin büyümesindeki en büyük etkenler dış kaynakların ve yatırımların bizim gibi gelişmekte olan ülkelere transfer edilmesiyle, daha doğrusu cezbedilmesiyle olmaktadır. Bir ülke dış yatırımcıyı ülkesinin ticaret hacmine kazandıramazsa bu ülkenin ekonomik anlamda büyümesi ancak yapacağı ihracat oranıyla paralel ilerleyebilmektedir. Gelişmekte olan ülkelerin üst sınıfa yani gelişmiş ülke kategorisine çıkabilmeleri için dışa bağımlılıklarını olabildiğince minimize ederken ihracat oranlarını da yükseltmeleri gerekmektedir. Bu manada sevgili dostlar, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüne de atıf yapmadan geçemeyeceğiz. Bir millet ki resim yapmaz, bir millet ki tekniğin gerektirdiği şeylere yapmaz, itiraf etmeli ki o milletin ilerleme yolunda yeri yoktur. Evet sevgili dostlar, bıraksanız ve ülkenizdeki dünyanın en iyi merkez bankası bile olsa istediğini yap, bildiğin gibi yap desen yine yapabileceği son derece sınırlı. Siz eğer paranız diğer paralar karşısında değer kaybetmesin istiyorsanız paranızın insanlar gözünde kıymetli olmasını sağlamanız lazım. Bunu yapmanın yolu bir şekilde halkınıza dedirteceksiniz ki sen böyle yapma. Lira tutmak senin için daha iyi bir tasarruf. Diyecek ki vatandaş, eğer lira tutuyor olsaydım öyle bir getiri elde edecektim ki enflasyondan fazla tasarrufların bakımından yüceltecekti. Demek yapılacak birinci iş, hiç arzu etmesek, nefret etsek de faizi yükseltip lirayı matah bir şey haline getirmek. Ben lira tutayım, lira lira getiri elde edeyim, bu getiri beni enflasyondan koruyacağına göre şimdi artık dövize yönelmeme gerek yok. Dövizimi satayım, lira alayım demelerini istiyorsanız şayet halkın, mekanizmanız mecburen bu. Her ne kadar istemesek, bu iyi bir şey değil desek de yapılabilir bir şey bu. Ama bunu yapacak bir iktisat çerçevesi muhakkak ki şart. Peki sevgili dostlar, doları nasıl düşürebiliriz? 1. İtimat telkin ederek. 2. Hukuk sistemini sağlamlaştırmak. 3. Ekonomide, hukukta hemen her alanda şeffaflık. 4. Kurumların bağımsızlığını koruyarak. 5. Yapısal reformlar gerçekleştirerek. 6. Avrupa Birliği'nin efektif ve işlevsel olan normlarını tatbik ederek. 7. Parlak beyinlerin göçü önlenerek, Ar-Ge'ye önem vererek ve basın özgürlüğünü artırarak Elbette katma değeri yüksek bir üretime ve yüksek teknolojik ürünlere hız vererek inşallah doları düşürmemiz mümkün. Evet, burada sizlere sevgili dostlar birkaç tane caps paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz üzere doları simgeleyen birey, ben buraya nasıl çıktım, neden çıktım, niçin çıktım, gördüğünüz yükseldim çıktım, kim çıkardı lan beni buraya şeklinde bir caps'imiz yer almakta. Yine hemen sağ tarafta yine basında sıklıkla paylaşılan caps'lerden birini videomuzda görmektesiniz. Evet, yine sevgili dostlar bununla ilgili olaraktan basında son günlerin biliyorsunuz önemli gelişmesi, doların ve dövizin aşırı şekilde yükselmesinden dolayı basın organlarında paylaşılan caps'leri hep birlikte burada görmekteyiz. Peki doların yükselişi devam edecek mi? Goldman Sachs, çok uluslu ABD Yatırım Bankası, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın politika faizini 2022 yıl ortasına kadar kademeli olarak %15'e indirmesini beklediğini açıkladı. Goldman faiz indirim kararından önce para politikasındaki gevşeme döngüsünün Aralık ayında aslında başlayacağını tahmin ediyordu. Goldman analistleri dün yayınladıkları notta bugün alınan kararın ardından artık Ekim ve Kasım'da 50 baz puanlık bir indirim ve ardından %15'lik nihai faiz oranına ulaşılana kadar ayda 25 baz puanlık bir indirim bekliyoruz dedi. Goldman Sachs'in dünkü faiz indiriminden önce Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın 2022 sonuna kadar faizde %15 oranına ulaşmasını öngörüyordu. TL baskı ile karşı karşıya kalacak ki Barclays, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın dün açıkladığı sürpriz faiz indiriminin ardından 4. çeyrekte politik faizin %15'e düşüreceğini tahmin ederken ve TL'nin artan bir baskıyla karşı karşıya kalmasını beklediğini belirtti. Maalesef bu beklentiye göre sevgili dostlar dolar artmaya devam edecek. Evet, doların yükselişi devam edecek mi? Siyasal istikrar sevgili dostlar, Benjamin Disraeli'nin başarının sırrı amaçtaki istikrardır sözünden hareket ederek siyasetin de ülkemizde güven aşılaması ve piyasalar üzerinde rahatlatıcı balans açıklamalar yapması çok önemli. Tezat ve güven vermeyen açıklamalar devam ederse maalesef dolar yükselmeye devam edecek. Öyleyse yorumumuz Merkez Bankası'nın özerkliğini koruması ve piyasaya gerektiği zaman gerektiği gibi müdahale edebilmesi şart. Bu sağlanamaz ise sevgili dostlar maalesef dolar yükselmeye devam edecek. Maalesef faiz. Yüksek faizler elbette bir ülke ekonomisi için kötü bir göstergedir. İnsanlar yatırım yapmak istemezler ve paralarını daha çok gelir elde edebilecekleri faize yatırmayı düşünürler yüksek bir faiz ortamında.
Bu ise bir ülke için daha çok işsizlik ve daha az yatırım, daha az büyüme demektir. Ama ülkenizde yüksek döviz kuru sorunu var ise kullanabileceğiniz en güçlü silah maalesef faizdir. Faiz oranlarını yükselterek daha fazla kazanç arayan özgür ve serbest paranın yani likiditenin bankalara gitmesini sağlarsınız ve böylece dövize olan yüksek talebi önemli ölçüde baltalarsınız. Öyleyse yorumum sevgili dostlar, döviz dizginlenip düşürülesiye kadar faiz artırımlarının yapılması maalesef şart. Bu sağlanamaz ise maalesef dolar yükselmeye devam edecek. Öyleyse Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın acilen faiz artırımlarına gitmesi gerekiyor. TL'yi elde tutmaya yönelik faiz artırımı gibi yöntemlere başvurulmaz ise kazanç amaçlı dövize yönelik yurt içi ve yurt dışı talep maalesef kesilemeyecek sevgili dostlar. Üretim, üretim, üretim. Özellikle yurt dışından ithal ettiğimiz ve milyonlarca dolar ödediğimiz ürünlerin ülkemizde üretilebilmesi için var gücümüz ile çalışmalı, yeni projeler ve çözümler geliştirmeliyiz. Öyleyse yorumum, daha fazla üretemezsek, özellikle yüksek teknolojili ürünleri üretip hem ithalatımızı ve cari açığımızı düşürüp hem ihracatımızı artıramazsak maalesef dolar yükselmeye devam edecek. Daha fazla ihracat, çok daha fazla ihracat. İthalata bağlı ve bağımlı kalmadan daha fazla ihracat yapmalıyız ve ülkemize çok daha fazla döviz girişini sağlamalıyız. Bunun için tarım veya tekstil ürünlerinden ziyade yüksek teknolojik ürünler üretimine ve ihracatına yönelmemiz şart. Öyleyse yorumum, ihracatımızı artırıp ithalatımızı düşüremezsek maalesef dolar yükselmeye devam edecek. Toplam turizm gelirlerimizi mutlaka daha çok artırmalıyız. Pandemi süreci tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de turizm sektörünü çok olumsuz etkiledi. Bir an önce ülkemizin turizm gelirlerini artırmaya yönelik çalışmalar yapmalı, projeksiyonlar geliştirmeliyiz. Öyleyse yorumum, turizm ülkemiz için çok önemli bir silah ve avantaj. Dünyada bizim kadar doğal güzellikleri ve tarihi zenginliği bu kadar fazla ülke çok ama çok azdır. Tanınırlığı artırırsak, restorasyon ve kazı çalışmalarına çok daha iyi kaynaklar ayırırsak ülkemizin toplam turizm geliri çok rahat 100 milyar doları aşacaktır inşallah. Yapamazsak. Evet sevgili dostlar, lütfen kanalımıza abone olmayı ve düşüncelerinizi, paylaşımlarımızla ilgili yorumlarınızı yorum kısmına yazmayı, aynı zamanda videomuzu beğendiyseniz beğen kısmına tıklamayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın, bizlerle kalın, sağlıcakla kalın.